Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 200 soru çözmeyi deneyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Bu arada planım 50 soru Türkçe, 50 soru fen, 50 soru İngilizce ve 50 soru matematik. Test çözmeye İngilizce ile başlayacağım. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi kurstan geldim. Şimdi 200 soru hedefimin 30 sorusunu bitirmiştim sabah zaten. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi 50 soru İngilizce bitirdim. Toplam 4 yanlışım vardı. Şimdi fene geçeceğim. Ben şimdi voleyboldan geldim. Saçlarımı kuruttum. Şimdi testime devam ediyorum. Arkadaşlar, ben 100 soruyu tamamladım. 100 sorum kaldı. Şimdi bir 15 dakika dinleneceğim. Sonra devam edeceğim. Şimdi dinlenmemden yaklaşık 15 dakika geçti. Şimdi Türkçe çözeceğim. Arkadaşlar, şimdi 50 soru matematiğim bitti. Sadece 50 soru Türkçe kaldı. Matematiği çekmeyi unutmuşum. Bir de Tonguç'takini göstereceğim. Tonguç'unkisini gösteriyorum. Böyle buradan iki yanlışım çıkmış. Garip bir şekilde. Buradan sıfır yanlışım çıkmış. İki yanlış. Şimdi ders çalışmak için yukarı çıkacağım. Çünkü burada biraz ses var. Birazcık ip atlayıp öyle başlayacağım. Su ses çok hoşuma gitti. Buraları yaptım. Tam 15 soru sonra 200 soru çözmüş olacağım. Çok az kaldı. Türkçe sınavı için birazcık özet çıkardım. Çünkü Türkçe sınavına gerçekten çok az kaldı. Bu kadar. Arkadaşlar, ben 200 soruyu tamamladım. Bir dahaki videoda 250 soru hedefim olacak.